أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله.
İhya-Der olarak biz burada yeniden bu manevi ve ahlaki değerlerimizin, milli değerlerimizin diriltilmesi için bir mücadele ve bir çaba içerisine girdik. Elbette yani bu ağır hastalıklarla mücadele etmek sadece İhya-Der'in işi değildir. Siz bütün Müslüman kardeşlerimden bu noktada hassasiyetle yardımınızı ve desteğinizi istiyoruz.
Allah adın zikredelim evvela, vacip oldur cümle işte her kula.
Selatullah selamullah aleyke ya Habiballah. Selatullah selamullah aleyke ya Nebiyallah.
Tekbir! Tekbir! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Haykırır yücelerde La ilahe illallah. Nusret gelir göklerden Muhammed Resulullah.
Dünyaya teşrifiyle düzende bir değişiklik oluyor. Mecusilerin ateşi sönüyor, Kisraların burçları yıkılıyor, Kabe'deki putlar secde vaziyetine geliyor. Ve olağanüstü birçok olay Doğu ve Batı iki küçük odacık haline alıyor. Efendimizin doğumuyla Doğu ve Batı iki odanın içine güneşin doğuşu gibi aydınlanıyor.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Muhammed Rehber. Dünyanın süperleri, süperlerin güçleri, atomu ve bombaları.
Peygamber aleyhissalatu vesselam'dan 15 asır sonra gelen Muhammedileriz. Muhammed aleyhissalatu vesselam'ın geldiği dönemde bu güzellikleri anlattık. Muhammed aleyhissalatu vesselam'ın kendi memleketinde, dünyada yaptığı inkılapları anlattık. Lakin Peygamber aleyhissalatu vesselama evet tabi olanlar, onu sevenler olduğu gibi ona zulmedenler, onun nurunu kendi karanlığında boğmaya çalışanlar.
Allah sizlerden razı olsun. Bu meydanları dolu dolu doldurdunuz, hınca hınç doldurdunuz.
Tekrar hocalarıma da teşekkür ediyorum. İlahi söyleyen güzel kardeşlerime de teşekkür ediyorum. Bu güzel kızlarımız çıktı burada, güzel ilahiler söylediler. Onlara da teşekkür ediyorum. Bunların anne babalarına da teşekkür ediyorum ki böyle evlatlar yetiştirmişler.